Merhaba arkadaşlar. Lütfen benim abonelerime abone olur musunuz? Barbie, oyun, bisiklet, at, iki arkadaş oynuyoruz.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Benim Barbie'm beyaz Barbie ve gelinliğimiz var.
Benim Barbie'm atlı.
Bu bizim bisiklet, verir misiniz lütfen? Tamam.
Şimdi arıyorum.
Bisiklet güzelmiş ha Bukre. Çok.
Arıyorum.
Kimi arıyorsun?
Barbie.
Barbie'yi niye arıyorsun ki şu anda?
İşim var.
Barbie süsleniyor şu anda.
Alo, Barbie.
Efendim Barbie.
Arkadaşına gidelim mi?
Nerede arkadaşımız? Hangi arkadaşımıza gideceğiz?
Vardı ya adı ki Fatih.
Chelsea miydi yoksa?
Hadi Fatih.
<laughs> O ne ya? Anne.
Var morlu atlı şu an senin gidelim mi ona?
Tamam, gidelim.
Bisikletine binemem. Gidiyor. Ben yola çıkıyorum.
Tamam, ben hazırlanıyorum. Saçlarımı tarıyordum zaten. Üzerimi giyindim. Şimdi bisikletime binip geleceğim. Bekler misin beni de biraz?
Barbie, Barbie bana mesaj attı. Çabuk gel dedi.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, ben hemen geliyorum. Çabuk geliyorum. Bekle beni.
Bay bay, görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz. Bisikletime bineyim.
Senin adını unuttum. Neydi?
Bisiklet nasıl?
Adın neydi?
Chelsea benim adım.
Sen ama küçük değil.
Bukre, bir şey söyleyeceğim. İnsan arkadaşının ismini unutur mu anneciğim? <laughs> Barbie'nin ismini unuttu.
Ve
Bu bisiklet çok güzel. Bu bisiklet benim Barbie'min bisikleti.
bu da benim atımın, Barbie'min atı.
Tamam, şimdi bineceğim.
Alo mu?
Hemen biniyorum. Bisikletime biniyorum.
Alo çabuk. Barbie yola çıkmış. Ben de yoldayım.
Tamam. Hemen geliyoruz. Ve bindim.
Vın.
Atı getirir misin?
Vın. Hayır gelecek de. Vın. <laughs> Tık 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 tık.
Dur.
Merhaba arkadaş.
Dit, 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 dit.
Tık tık tık.
Geldik.
Arkadaşım yemeğe geldik sonunda.
Senin ismin neydi arkadaşım?
Felipa.
Filip Bana mı? Tamam, benim adım da Chelsea. Merhaba. Bisikletim nasıl? Yeni aldım.
Güzel bir.
Beğendin mi?
Benim atım.
Senin atın çok güzel.
Burada da kuşağı.
Attan inmeyecek misin? Bakabilir miyim? Gel bakalım.
Kuşağı var.
Şöyle bakalım. Evet. Atın çok güzelmiş. Bisikletimden şimdi iniyorum.
Ben de indim ama ben düşerim nasıl ineceğim.
İndim ve bisikletimi şu şekilde bırakıyorum.
Hopla. Bakın benim Barbie'mle.
Aa, süpermiş.
Şarkı söylüyor.
Senin atından ne güzel sesler çıkıyor müzikle. Hadi gel Chelsea, dans edelim.
Gel Valita.
Chelsea bu arada elbisen çok güzelmiş.
Benim adım Valita.
Harita, elbisen çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti.
Senin saçın
Peki benim gelinliğim nasıl?
sen gelinlikle mi kaldı?
<laughs> Evet, niye gülüyorsun sen bize?
<laughs>
Gayet de güzel benim gelinliğim.
Çok komik.
Kıskandın mı yoksa? Arkadaşlar bakar mısınız? Güzel değil mi gelinliğim? Valet de galiba benim gelinliğimi kıskandı. Çok güzel benim gelinliğim. Ha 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 ha. Sen kendi elbisene bak.
Benim bile bunlar var.
Arkadaşlar Valetta'nın elbisesi çok güzel. Kelebekli aslında, şaka yapıyorum şaka. Biraz kıskandım onu.
Duydum seni.
Duydun mu beni?
Evet.
Evet, şaka yapmıştım. Senin elbisen çok güzel ama yardımcı olabilir miyim sana? Elbise çıktı.
Ben yapalım.
Tamam, istiyorsan. Atına bakabilir miyim?
Sen bine değilsin.
Benim bisikletim şurada dursun. Benim bisikletim, bisikletimi kullanabilirsin.
Bine değilsin ben.
Atına bakmak istiyorum. Nasıl bir şeymiş?
Bine değilsin.
Hemen bindim. Aa, bindim. Ve ata bindim. Attan başka bir saniye durur musun?
Barbie siz
Aa, bakar mısın?
Barbie siz
At ayağını kaldırıyor senin atın.
Barbie yola gel.
Aa, ne kadar güzel. Atın başka neyi vardı?
Şurada şarkısı var.
Aa, ayağını kaldırıyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Aa,
<laughs>
bana vurma ama biz arkadaşız. Atına bakmak istiyorum. Atın çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti.
Şimdi hayır.
Şimdi başka nasıl? Başka neler vardı? Bakar mısın bir? Bir tane daha vardı sanki. Ses çıkar.
Şu ayakları var.
Kaldır bakayım onları bir. Atın. Başka nereden sesler çıkıyordu? Bak gördün. Evet, kafası da oynuyor. Aa, bak bak bak. Elini çeker misin bir?
Bir de böyle oluyor.
Bak bak.
Arka söylüyorlar.
Ay, elini bırakır mısın? Ya senin atından da benim bebeğim hep düşüyor ya.
Aa.
Nasıl bir atmış bu? Ses nereden çıkıyor?
Şimdi hayır.
Bak buradan bu ayağa oynuyor. Buradan bu ayağa oynuyor. Ve şuradan müziği çalıyor. Aa, ne? Valetta, senin atın çok güzelmiş.
Atın.
Ama benim bisikletim de çok güzel.
Alo, Barbie geldin mi?
Geldim ben, Valetta ile oyun oynuyorum.
Ama ben daha yoldayım.
Tamam, sen gel, sen de gelince katılırsın bize.
Yemek başladı mı?
Başlamadı, daha var.
Ay ya, ben geldim geldim.
Tamam, bisikletime bindim ben. Atını alır mısın lütfen? Atın bisikletime takılıyor. Bak bisikletime. Bak bak, benim bisikletim çok güzel. Nasıl da güzel sürüyorum. Bak dönüyor dönüyor.
Bir de ben benim ayaklarım düşmesin diye bunlar var.
Öyle mi? Sen senin atın daha mı güzel diyorsun sanki bana, öyle mi?
Evet.
Bence benim bisikletim daha güzel.
Arkadaşlara soralım.
Soralım arkadaşlar. Bukre'nin atı mı güzel? Benim bisikletim mi güzel? Sizce?
Bukre diyorlar.
Hayır, bence benim bisikleti diyorlar.
Hayır.
Pembe bisiklet diyorlar.
Hayır.
Pembe bisiklet. Bak. Oo, bisiklet.
At diyorlar. At diyorlar.
At demiyorlar. Bak bak.
Hayır, at diyorlar.
Ama senin bisiklet. Ya sen niye benim bebeğimi hep kızdırıyorsun? Kızıyorsun ve vuruyorsun. Sen benim bebeğime şiddet uyguluyorsun. Biz seninle oynamayacağız. Şiddet güzel bir şey değil çünkü.
Sen keyfine bak. Ben dans edeceğim.
Biz zaten keyfimize bakıyoruz. Sen beni kıskanıyorsun. Hadi kızım, hadi kızım inelim bisikletimizden. Dans edeceğiz biz de. Ya <laughs> bebeğime niye öyle yapıyorsun, üzüyorsun beni ya? Al senin bebeğini. <laughs> Bebeği gitti, bebeği gitti. Ay. <laughs> Tamam anneciğim, gitti. <laughs> Hadi barışsınlar bebekler. Koy. Şiddet güzel bir şey değil tabii ki de. Hadi gel. Bebeklerimiz oynasın. Getir atına beraber binsinler arkadaşlar. Birlikte binsinler o zaman.
Arkadaşlar ben jimnastik öğrendim. Yapayım mı?
Yap bakalım, nasıl jimnastik öğrendin sen? Yap bakalım, yap yap.
Ayaklarımı aç diyor. Sen açamıyorsun.
Neden açamıyorum? Açamam çünkü elbisem çok uzun benim.
Hayır, Sen açamıyorsun.
Bak. Bak. Evet, açamıyorum çünkü ben öğrenmedim. Sen jimnastik dersine mi gittin de öğrendin? Nasıl öğrendin?
Evet Bakın.
Oo, hangi hareketleri biliyorsun sen?
Böyle.
Arkadaşlar.
Bakın.
Arkadaşlar Bukre beni mahvetti, mahvetti. Şu halime bakar mısınız? Jimnastik <laughs> dersleri öğrenmiş bebeği.
Bakın.
Bakın bakın bakın.
Yapma, yapma.
<laughs> Yapma, yapma, yapma. Senin bebeğin hiç güzel değil. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
Aa, bisiklet.
Çok öfkelendi Bukre abla. Çok öfkelendi.
Ya ben Valita.
Valita, sen çok öfkeli bir kızsın ama olmaz ki böyle.
Valita'yım ben. Boynuna çıkmışım. Ay.
Ne olmaz ama öyle. Elbisesi çıktı. Hadi bakalım. Neydi? Ne diyoruz arkadaşlara? Biz oynamaya devam ediyoruz.
Kanala abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.